Hiç hissettiniz mi? Bir deniz kenarında durup sanki dünyanın tüm ağırlığı omuzlarınızdan kalkmış gibi. O an zihninizdeki tüm gürültü susar ve yerini sadece dalgaların ritmik fısıltısı alır. Peki bu devasa su kütlesi neden üzerimizde bu kadar derin ve evrensel bir etki bırakıyor? Bu sadece güzel bir manzara mı, yoksa beynimizin derinliklerinde, hatta atalarımızın binlerce yıllık geçmişinde gizlenen daha kadim bir bağ mı var? Efsanelerin izinden yürüdük ama şimdi bilimin merceğini açıyor. Evrim ve tarih perspektifinden denizin ruhumuzdaki derin huzuru anlamaya çalışıyoruz. Hazırsanız beynimizin kimyasını değiştiren, ruhumuza dokunan ve bizi binlerce yıl öncesine bağlayan bu mavi yolculuğa başlayalım. Bilim insanları modern yaşamın getirdiği o sürekli endişeli ve aşırı uyarılmış halimize kırmızı zihin diyorlar. Sürekli bir savaş ya da kaç modundayız. Ama suyun kenarına geldiğimizde beynimiz mavi zihin adı verilen hafif meditatif bir duruma geçiyor. Bu beynimizin tatile çıkması gibi bir şey. Bu sadece bir his değil, bu saf kimya. Denize baktığımızda vücudumuzdaki stres hormonu kortizol seviyeleri ölçülebilir şekilde düşer. Aynı anda beyin, dopamin ve serotonin gibi iyi hissetme hormonlarından oluşan bir kokteyl salgılar. Bu, sinir sistemimiz için doğal bir sıfırlama düğmesidir. Peki bu sıfırlama nasıl gerçekleşiyor? Cevap, duyularımızda saklı. Şehir hayatının görsel karmaşasının aksine denizin sunduğu bu sade ve yatay ufuk çizgisi beynimize adeta bir mola verdirir. Gözlerimiz dinlenir, zihnimiz rahatlar. Üstelik mavi, psikolojik olarak sakinlik ve güvenle ilişkilendirilen bir renktir.
Asıl sihir sestedir. Dalgaların o ritmik sesi beynimizi derin meditasyon sırasında ulaşılan alfa dalga durumuna sokar. Bu ses şehir gürültüsünü maskeler ve zihnimizi nazikçe yavaşlatır. Ve o taze deniz havası, içindeki negatif iyonların ruh halimizi iyileştirdiğine ve daha iyi uyumamıza yardımcı olduğuna inanılıyor. O eşsiz koku ise bizi genellikle tatil gibi mutlu anılara götürür. Peki beynimiz neden suya bu şekilde tepki vermek üzere programlanmış? Cevap, on binlerce yıl geriye atalarımızın hayatta kalma mücadelesine uzanıyor. Buna biyofili hipotezi deniyor. Yani doğaya karşı içgüdüsel bir sevgimiz var. Atalarımız için su hayat demekti. İçmek için, beslenmek için ve güvende olmak için. Su kaynağı her şey yolunda sinyaliydi. Tehlike yok, kaynaklar bol demekti. Bugün denize baktığımızda hissettiğimiz o derin huzur aslında sinir sistemimize fısıldayan o kadim güvendesin mesajının bir yankısıdır. Bu içgüdüsel bağ o kadar güçlü ki, günümüzde sahil kenarındaki evlerin neden bu kadar değerli olduğunun da bir açıklaması. Aslında farkında olmadan atalarımızdan miras kalan o ilkel güvenlik hissine bir bedel ödüyoruz. Suyla olan bu derin ilişkimiz sadece genlerimize değil, en büyük hikayelerimize de işlendi. Antik Yunanlar denizin hem hayat veren cömertliğini hem de yok eden öfkesini tek bir tanrıda birleştirdiler. Poseidon. O hem bir kurtarıcı hem de bir canavardı. Edebiyatta deniz, ruhumuzun engin ve bilinmez derinlikleri için bir metafora dönüştü. Herman Melville'in Moby Dick'i, insanın doğanın kontrol edilemez gücüyle olan mücadelesini anlatır. Ve sanatta Turner ve Ayvazovski gibi ustalar denizin sadece güzel değil, aynı zamanda huşu ve korku uyandıran o yüce anlarını yakalamaya çalıştılar. Çünkü suyun gücü karşısında ne kadar küçük olduğumuzu biliriz. Bugün bu kadim bilgeliği yeniden keşfediyoruz. Mavi terapi adı altında suyun iyileştirici gücünü zihinsel sağlığımız için aktif olarak kullanıyoruz. Bu, denizin sadece bir tatil mekanı değil, sağlığımızın hayati bir parçası olduğunu gösteriyor. Bir dahaki sefere denizin kenarında durduğunuzda sadece rahatladığınızı düşünmeyin. Çok duyulu bir meditasyon yaptığınızı, atalarınızdan gelen bir yankıyı dinlediğinizi ve insanlığın binlerce yıldır anlattığı en eski hikayelerden biriyle bağ kurduğunuzu hatırlayın.
Aslında kelimenin tam anlamıyla evinize dönüyorsunuz. Peki, deniz size ne hissettiriyor? En huzurlu deniz anınızı yorumlarda bizimle paylaşın. Dünyamızın ardındaki bilimi keşfeden daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.